Evet arkadaşlar, mesela birlikte FNAF 4 çekiyoruz ve başla. Altıma sıçacağım galiba. Parlaklık. Parlaklık gözükmüyor. Parlaklık geç. Parlaklık. Şöyle olsun. Bugün gece. Valla gördüm onu yükledim. Kadınmış galiba. Şaka lan şaka. İndirmeyeceğim da. Doğruymuştur. <laughs> Bunu da yeni keşfettim. Şey yok şey ya. Ne olur? Şey. Ne olur? Evet, hiçbir sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıfır sıkıntı. Sıfır sıkıntı var. Sıfır sıkıntı. Hiçbir şey yok. Gel gel. Gel ne olabilir ki? Ne olabilir ki gece? Boğazından çıktı. Bozuk sesi. Ancak gece ne olabilir ki? Yani hiçbir şey olamaz. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ne olacak? Hiçbir şey. Yani bir ne olabilir ki? Götürmemiş. Yani kardan bir şey olmaz, bir şey. Bir de korku diyorlar. Bir de buna korku diyorlar ya. İşte korku diyorlar. Korku diyorlar. Ama ya bak. Ne korkusu ki, ben bunu götümle girerim ya. Ben bunu götümle girerim. Ben bunu götümle girerim ya. Götümle gidecek şeyi bana korku diye gösterdiler yani. Bir şey yok, bir şey yok yani. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok yani. Ben ne korkudular ki?
Bir non oyun. No oyun kaldım bu ya, ne ya, yalan söyleme onu. Ne korkulabilir ki ancak ya bir şey. Bir şey. Bir korku diyorlar, indir diyorum yani, korku diyorlar. Yani ah. Ah, ne var? Ananı. Uçtum ha. Uçtum amına koyayım. Yok bir şey yok. Ama ne oldu? Bir şey bir şey. Bir şey bir şey. Bir şey bir şey. Bir şey yok ya, bir şey yok ya. Ananı. Lan dört. Kaçta bitiyor abi? Dur, altıda bitti galiba. Oğlum korkuyorum senden, çık. Bismillah, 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 bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yemin ediyorum o ses duy <laughs> diye ses çıktı ama. Yemin ediyorum öyle ses çıktı. Bu kapı tozayını sikerim ha. Yok ses. Çok korkuyorum. O ses sanki. Gelmiyorum. Kulağım tıkandı. Üf, lan gelme. Lan. Oğlum korkuttu beni, çık. Bismillah, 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 bismillah. Yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey, yok bir şey. Sıkıntı, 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 ne sıkıntı. O ne? O ne lan? O ne? Galiba bu oyunu indirmemiştim. FNAF 1'i bitirdim oyunu ben lan. FNAF 1'i bitirdim ben. 4'ü hiç bilmiyorum ben.
Ya! Yes be. Ne ya? 4 ay. Hiç vallahi billahi hiç oyun ben bir de bitirdim ya. Ben biri bitirdim abi. Oynamıyorum ben. Tintin. Stop dedi. Stop dedi. Ben kapatıyorum ya. Yok, gidemiyorum. Hadi bay bay. Sikerim gecesini. İkisini mikisini durdurmanı. Ölüyorum ben ya. Üf, kapatıyorum ya. Hadi bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Like atın direkt. Abone. İkisini de yapın.